Bu sefer kaos isyancısı olarak oynayacağız. Evet. Minigun var. Oyun beleş verdi. Bu da bu da baba hücre ajanı. Hücre ajanı baba. Hadi bakalım. Gidiyor. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Oo, sektör, sektör üçe gidiyoruz. Baba. Bakalım ne diyecek baba. Dur. Ben ne diyeyim? Ha, s- Kod. Saç. Hadi bakalım, girdik. Öldür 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 öldür. Allah ne verdiyse. Ee, Erik, Erik, Erik. Erik'i de çok severim. <laughs> Mistik mistik espriler her zaman lazım. Yani. Oy baba beni takmış. Herhalde Robux'lu herhalde. Yokum senin neydi? Ok. Hadi. Medikal sektör buradan. Neyse. Bakalım. Eski bütün backup. Bakalım bak. Neden? Benim kaos kaos oynuyorum zaten. Hey. Gidiyoruz. Tamam. Minigun da neyse gitmiyor. on dakikalık ver, verdik dediler. Kalıcı herhalde. Babu ablamdan korkuyorum işte. Neden korktuğumu bilmezsiniz. Avatarım da Miko ha. O geldi baba. Sen hücre ajanı.
Evet. Bakalım ne yapacak. Gitmesin. Ok. Burada, burada, buradan doğru. Medikal sektör adamı. Biz bu biz, biz bu taktiği her zaman yaparız. yetmiş altı başlar, biz C D C'ye gideriz. Neden? Çünkü ben de birazcık tıklayayım. Şey lazım. Ee, yetmiş altı gelince herkes yetmiş altı ile uğraşıyor. Bize de C D C'likte kolaylık çıkıyor. Bize de kolay. Umarım yetmiş altı buraya gelmemiştir. Sanırım burada. Anam anam anam, gir gir gir.
Böceğim, ödevlerini yap.
Ha. Video çekiyorum.
Ne videosu?
Lan bir git. Ablacığım birazcık. Arkadaşlar ablam da özür dilerim. Hmm, yine gidemedik. Ne yapacağız biz? Nerede lan? Mikrocanı nerede? <laughs> Ne yapıyor lan? İsyan komutanı çok mistik şeyler yapıyor. Neyse ben medikale bir biraz sıkın. Güzel gidelim. Evet arkadaşlar. beş dakika olmuş bu arada, oha. Bir tık uzun olması için uğraşıyorum videomu. Gel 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 git. Kaç.
Kaç kaç kaç. Bazen de kaçmamız lazım işte. Umarım B sınıfı kaçabilmiştir. Acaba tra transformatörler ya. Transformatörünü patlatacağım. Evet. Bekle. Ya. Neyse. yetmiş altı bir üç bitti. Arkadaşlar bu arada bir dahakine hangi grupu oynayayım onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Hmm. Hadi bu üç dakika biter. Evet, hadi hadi hadi. Ha bu arada bu son dakikalar bu arada. Son evet. Ben videonun bitişinde hep transformatörleri patlatırım. Aha, Class Riot'la tam transformatörler gider. Hadi inşallah inşallah ya patlatırız inşallah. Aha, hadi hadi. Kaç kaç kaç. Hadi bakalım. Geldi biri.
Neyse arkadaşlar. Videomu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, ne diyeyim artık? Biraz birazcık gezelim. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz atın. Ben, ben öyle dilenen YouTuber'lardan değilim. Ben gerçi ben YouTuber değilim. Ben hobisine çekiyorum. Lütfen bir sonraki grupta ne istediğinizi söyleyin yorumlarda. Görüşürüz. Bay bay.